Tekrardan merhabalar. Bir önceki videomuzda çözünürlük denge ifadesi nasıl yazılır ve onunla ilgili 3 tane soru çözmüştüm. Bu videomuzda ise çözünürlüğe etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Tabii bir kısmından bahsedeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci faktörümüz sıcaklık, en önemli etkendir. Hatırlayalım, denge ünitesini işlerken sizlerle denge sabiti büyük K'yı değiştiren tek faktörün sıcaklık olduğunu ifade etmiştim. Kçç de bir denge ifadesi olduğuna göre o zaman Kçç'yi de etkileyen tek faktör sıcaklıktır diyebiliriz. Sıcaklık hem çözünürlüğü hem de Kçç değerini etki eden bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Peki nasıl etki ediyor? Tepkimenin entalpisine göre bu etki yönü değişiyor. Eğer tepkimemiz endotermik bir tepkime ise endotermik tepkimelerde sıcaklık artışıyla denge ürünlere kayıyor. Haliyle çözünürlük ve Kçç değeri büyüyor. Egzotermik tepkimelerde ise sıcaklık artışıyla denge girenlere kayıyor. Çökelme tarafına kayıyor diyelim yani. Bu yüzden çözünürlük ve Kçç değeri küçülüyor. Biraz sonra sorularda nasıl bunu yorumlayacağımızı sizlere izah etmeye çalışacağım. İkinci etki eden faktörümüz ise ortak iyon etkisi. Bilmemiz gereken olay şu: ortak iyon çözünürlüğü azaltır fakat Kçç'ye etki etmez. Ortak iyonun derişimi ne kadar büyük olursa çözünürlük de o kadar az olarak gerçekleşir diyelim. Hemen ortak iyonla ilgili sorumuza bakalım. Gümüş klorür tuzunun belli sıcaklıktaki Kçç değeri 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 10'dur. 0,1 molar sodyum klorür çözeltisinin içinde gümüş klorün çözünürlüğünü soruyor. Öncelikle bu tarz sorularda kimin içinde çözmek istiyorsak önce onu iyonlarına ayrıştıralım. Sodyum klorürü iyonlarını ayrıştıralım. Sodyum klorür suda iyi çözünen bir tuzdur. Burası da 0,1 molar oldu. Hemen akabinde suda az çözüneni ayrıştıralım. Gümüş artı klorür. Burası SS, SYS başındaki katsayılardan ötürü. Şimdi Kçç değeri 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak verilmiş. Gümüşün derişimi yani S çarpı, bakınız ortak iyon var. Klorlar.
0,1 artı S'nin kendisi. Her zaman bilinenin yanındaki bilinmeyen ihmal edilir. Buradan S değerini biz kaç buluruz? 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 9. Demek ki gümüş klorürün 0,1 molar sodyum klorür çözeltisindeki çözünürlüğü 1,7 çarpı 10 üzeri eksi 9 oldu. Normal sudaki çözünürlüğünden 10 kat daha düşük. Böylece çözünürlüğü ortak iyonun çözünürlüğü azalttığını da kanıtlamış olduk. Gelelim bir diğer soruya. Demir 3 hidroksit maddesinin 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molaritedir demiş ve 25 santigrat derecede demir 3 hidroksit için Kçç değeri verilmiş. Buradan hemen biz önce sodyum hidroksiti suda iyonlarını ayrıştıralım. Ortak iyonlar hidroksit sizlerin de gördüğü gibi, o yüzden sadece hidroksiti yazalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar buradan var. Sonra ise demir 3 hidroksiti yazalım. Demir artı 3 hidroksit. Eğer burası S ise burası S, buraya 3S demeyi unutmayalım. Gelelim Kçç ifadesini yazmaya. 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 demirin derişimi yani S çarpı, bakınız burada ortak iyon var. Hidroksitler. Ne diyeceğim? 3S artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün kübü diye ifade edeceğim. Her zaman ne demiştik? Bilinenin yanındaki bilinmeyen ihmal edilir. 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 eşittir S çarpı 2'nin kübünü aldık. 8 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün kübünü aldık. 10 üzeri eksi 12 oldu. Buradan S'yi yalnız bıraktığımızda 4 ile 8'i say 1 bölü 2 olur 0,5. Bunu da buraya attık. 10 üzeri eksi 26. Bu da bize 5 çarpı 10 üzeri eksi 27 şıkkına götürür ki o da A şıkkında olduğunu görüyoruz. Bu videomuzun son sorusuna geldiğimizde sıcaklık etkisiyle alakalı bir soru. Bu iki soru ortak iyonla ilgili soru ama sıcaklık etkisiyle ilgili bir tane de soru koydum şöyle. Hemen yorumlayalım. Tuzun çözünürlüğünü vermiş bize. 25 santigrat derecede Kçç değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 10. 60 santigrat derecede Kçç değerini ise 1 çarpı 10 üzeri 8 vermiş. Hemen buradan şu yorumu yapalım. Bakınız. Sıcaklık 25'ten 60'a gittiğinde Kçç değerleri ne olmuş? Büyümüş. O zaman sıcaklık arttıkça Kçç değeri artıyorsa bu tepkimemiz endotermik bir tepkimedir ki birinci öncül doğru olur. 25 santigrat derecede Kçç değeri bunun derişimleri baş katsayı 1 olduğu için eğer buna S dersem bu da S, bu da S, yani S kare olur. O halde 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir S kareden S buradan ne gelir? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 gelir. O zaman ikinci öncül doğru olur. X artı derişim 2 çarpı 10 eksi 5 molar olur.
Üçüncü öncüle bakalım. 60 santigrat derecede doymuş XY çözeltisinin toplam iyon derişimi. Şimdi 60 santigrat derecede baktığımızda XY, X artı Y eksi. Eğer KÇÇ'leri 1 çarpı 10 eksi 8 ise burası 1 çarpı 10 eksi 4'tür. Burası da 1 çarpı 10 eksi 4'tür. Toplamı ne olur? 2 çarpı 10 eksi 4 olur ki 3. öncülümüze doğru olur. O halde soru için doğruları sorduğu için cevabımız Edirne oluyor. Bu videomuzda siz değerli arkadaşlara çözünürlüğe etki eden faktörlerine sıcaklık ve ortak iyon en önemli iki faktörü anlatmaya çalıştım. Ve elimden geldiğince örnek konunun anlaşılacağı, özümseneceği sorular çözmeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.